Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yayıncılar gibi One Man Squad girdim. Yayıncıların nasıl doğru zamanda doğru yerde olduklarıyla ilgili ufak bir fikir vermek amacıyla bu videoyu hazırlıyorum. Onlar da tabii ki hack kullanıyor ama bazı programlarla veya monitör değiştirmeyle bu programı, yani sizin gördüğünüzü değil, hackli programı değil, tamamen saf görüntüyü görüyorlar. Size gösteriyorlar. YouTube'a bu şekilde ekliyorlar. Ben de onları, yani ben de hack'i size tam olarak göstererek oynayacağım. Bu hack'i nasıl yaptığımı merak ediyorsanız üstte hemen linkini atıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hemen başlayalım oyunumuza. Millet indi. Tabii ki her zamanki gibi yayıncı gibi bootcamp'e iniyoruz. Şimdi nasıl doğru zamanda doğru yerde olacak, onları göreceğiz. Gördüm. Öyle diyorlar ya. Biri düştü. Ses alıyorum her tarafta. Evet, ilkini aldık. Gayet başarılı. Şöyle bir yanımızda bir adam var. Fazla ses yapmamaya çalışıyorum da büyük ihtimal onda da hack var. Hemen canımızı basalım. Çıkalım. Burada arkadaş. Hemen bitirmem gerekiyor. Yoksa arkadaşları gördüğünüz gibi takır takır sıkıyor. Şu tarafa doğru geçeceğim. Şurada bir arkadaş var. Çok güzel. Bir seviye yelek buldum. Şuradan kurşun alayım. Kaskımız da iyi oldu. Neredesin abi sen? Aşağı mı atladın? O da benden kaçıyor büyük ihtimal. Biz şu şekilde temizleyelim. Arkadaş bir oraya atlıyor, buraya. Ben de ondan kaçıyorum. Tam yukarıda. Yine atladın mı? Evet, atladı. Bitirelim. One Man Squad'da önemli şey arkadaşlar, adamı bitirmek. Yoksa arkadaşları gelip kaldırıp sizi alabiliyor. Şurada bazı arkadaşlar var. O da tamam. Onu öldürdü. Şimdi onu kaldıracak büyük ihtimal. Kaldırmadan o da beni gördü. Hayır, hayır, hayır. Ah. Çok güzel. Hemen saklanıyorum. Tabii ki can basacağız böyle durumlarda. Şunu şu tarafa atalım. Mermim de az kaldı. O herif de var ama herkes beni gözetliyor şu an. Pek oraya çıkacak lüksüm yok. Şu arkadaşa gitsek o daha yakın.
Yavaştan gidelim. Kayboldu, o öldü. Tam ortada adam var. Bakın o da beni kesiyor. Tamam, düştü. Onu bitirelim arkadaşlar. Orada bir adam var. Tamam. Çok güzel. Oy oy oy. Red Zone'a da geldik. Şurada bir arkadaş var. Onu da alalım. Eyvah eyvah, kurşun yok. Diğer silahımıza geçelim. Tamam, onu da aldık. Arkadaşlar sadece şey açık, adam görme açık, bir de nereye baktığını gösteren, bir de mesafe açık. Aimbot'tur bilmem nedir filan, onların hiçbiri açık değil. Zaten açabiliyorsunuz ama direkt ban yiyorsunuz. Ban yememek için en güzeli bu. Bir kişi kaldı. Bootcamp'i temizledik. Onun da yanına gidelim. Diğer tüm hileleri açarsanız, yani adam görmedir, odur, budur, şudur, işte atıyorum yerdeki şu tutamacağı bile gösteren hileyi açarsanız bilgisayar çok zorlanıyor. Bilginiz olsun. Çok kasıyor. Ben de sadece adam görme açık. Arkadaşta da büyük ihtimal bir şey var ama. Biraz yedin sen. <clears throat> Ben bir alayım da seni. Yukarıdan adamlar geliyor çünkü. Yukarıdan adamlara yetişmem lazım. Bakayım şu şeyi atsak da artık şuna geçsek nasıl olur? Biraz 5.56 lazım olacak bize. Painkiller'ımızı basalım. Tek başımıza iyi oynuyoruz. Şimdilik gayet güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Biraz bandaj basalım. Yukarıdakiler bot sanırsam. Ona göre sıkıyorlar çünkü tak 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 tak. Tamam. 6x'imiz de var. Şimdi şuradan bir kişi geliyor. Dit dit dit. Çok güzel. Aa, buraya düşmüş. Oyun burada bitecek. <laughs> Gidelim hemen. Almaya çalışalım. Airdrop'tan. İnşallah AVM çıkar. Counter Strike'da AWP ama burada AVM alışveriş merkezi gibi. İlginç. Şu arkadaş ne yapıyor orada? Bot büyük ihtimal suda.
Tamamdır. Bu da tamam. Eyvah, çatıya düşme. Çatıya düştüysen alamam. Böylelikle temizledik bootcamp'i. En sevdiğimiz. Yine bizimle. At bunları. Şimdi arkadaşlar nereye gitmemiz gerekiyor? Gerçi airdrop buraya düştüyse alan buraya kapanacak demek. Bence bir yere gideyim, pısayım. Çok beklersem o tarafları keserim videonun. Şöyle üst katlara bir yerlere gidelim. Ne de olsa herkes tüm bot falan buraya gelecek. Bir yandan da enerjimiz full olsun. Boost'umuzu basalım. Çok güzel. Burada bekliyorum, birisi gelmeye başlayınca tekrar dönerim. Evet, bir kişi gözüktü. Küçük haritada. Büyük ihtimal araba var onda. Çok basit oldu. Şöyle biraz önüne ateş edersek bitiririz. Tamamdır. Şu arkada bir kişi daha var. O yüzden bir üst kata daha çıkacağım. O da bana bakıyor. Şöyle şuradan bir... Evet. Onda da var. Bir tane yedi. Biz de cam basalım. Pardon, boots basalım. Boots'la beni. Shakira. Abi oradan nereye kadar bekleyeceğiz? Bak başka adamlar da geliyor. Hadi göster artık. Oo, burada iki kişi. Şöyle bir deneme yapsam mıydım da çok uzak. O da sıkıyor. İşte bu kadar. Bir kişi daha gitti. Şu arkadaşlar acaba alanımıza bakalım. Alan tam ortasındayız. Buraya kapanacak büyük ihtimal. O yüzden burada beklemek mantıklı. Ben yine şuraya bir yatayım. Gelen giden olursa kapımızı kapatalım.
Evet, küçük haritada bir kişi daha gözüktü. 280, 260. O tarafa doğru gidelim. <clears throat> Zaten 16 kişi kaldı ben hariç. Evet, o arkadaş da orada gözüktü. Bot olma olasılığı çok yüksek. Millet bu taraftan geliyor. Evet, sabit durursan headshot'ı yiyeceksin. Tamam, durma. Biz de diğer arkadaşa odaklanırız. Oo, baga mı geldi? Çok güzel. Bu arkadaş da güzel oynuyor. <clears throat> Bir de bandaj basalım. Ufak bir yer değişikliği mi yapsam acaba? Bir aşağıdan baksam. Evet, çık. Şimdi o sabit duruyor. Tamam. O kurşunu attı. Yok. Orada bir bug var. Toprağa geliyor. Biz daha fazla zorlamayalım orayı. Gelmesini bekleriz. Şu sağ taraftan 162'de küçük haritada görüyorsunuzdur. Oradan bir kişi geliyor. Oraya bakalım. O arkadaş ne yapıyor? O da yüzerek gelmiş sanırsam. Şuradakiler daha gözükmüyor. Onlar kayanın arkasında. Şu 126 metre daha gelecek o. Şu bizi zorlayan arkadaş değil mi? Şuradan da bir şeyler var mı bakalım. Millet buraya toplanıyor çünkü yavaştan yanarız. Eyvah, buraya attı. Biraz uzaklara atsaydım be keşke. Tamam, onlar da yaklaşsın. Şu arkadaş orada kaldı. Bunu alacak büyük ihtimal. Şöyle. Tamam. Şuradan bakalım kendimizi güvenceye alarak. Of, aradan geçmedi. Olmadı. Şimdi o arkadaşta AVM varsa yandım ben. <laughs> Benden iyi vuruyorsa sıkıntı değil.
Tek tek sık oğlum, tek tek. Arkadaşı gelecek. Onu kaldırmaya. Korkuyorum aslında, şu aşağıdan mı oynayalım? Tamam. Geriye kaldı 13 kişi. Birisi bize deniyor sanırsam. Sesler geldi. Tık tık. AVM kurşunumuz da kalmamış. Şu arkadaşı görebilir miyim ki acaba ya? Bomba lazım. Hacı Bekir lokumumuz. Bir tane daha bulduk. Tamam, çok güzel. Ölmüyor işte yani. <laughs> Canlısı <laughs> daha çabuk ölüyor. Ölüsü ölmüyor. Tamam, onu kaldırır ama gitti. Şu arkadaş oralarda. O bize doğru yanaşacak büyük ihtimal. Şuralarda ses geliyor mu bilmiyorum da Araplar bayağı iyi çatışıyor. Şu arkadaşı almam lazım. AVM kurşunum da kalmadı. O airdrop'u alan arkadaş büyük ihtimal. O da beni görüyor. Güzel saklanıyor. Evet. Abi alan gelmeden seni almam lazım hızlı bir şekilde. Canım da yok. Çabuk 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 çabuk. Evet, AVM. Doğru. Hatta AU'u da alabilirim ya. Koş abi. Buralar çok heyecanlı. Son 10 kişi. Tabii benim alana doğru koşmam gerekiyor. Şurada enerjimi bassam. Bir bandajda basayım. Neme lazım. Alanın içine giremeyiz filan. Tamam abi yeter, koş. Al silahını yürü. Oradaki arkadaşlar da çok açıktayız ya. Of. Evet. Sen nereden çıktın lan? Düdük.
Ah be, çok iyiydi ya. Çok açıkta kaldım. Ondan dolayı bu şekilde öldük. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Gördüğünüz gibi doğru zamanda doğru yerde olmayı başardık. Biraz da işte bunu görüp diyormuş gibi davranıp, aa orada adam gördüm, aa ses koydum bilmem ne falan derseniz daha da güzel olabilir. Çünkü biliyorsunuz bunları editleyeceğiz. Editlerken ufak bir ayak sesi de ekleme yapabiliyoruz. O yüzden de daha inandırıcı olur. Başka bir videoda bu hack'in nasıl görünmeden yayın yapabileceğinizi göstereceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir de mesela çoğu insan şimdi altına yazacak. Abi hile yapıyorsun tabii, benim gibi anlayan insanlar, yayıncıların abi hile yapıyorsun. Kardeşim bizi tanıyan tanır gibi cümleler söylemeyi kesinlikle unutmayın. Bunlar çok kolay çünkü edit programında istediğiniz ayak sesi bile ekleyebilirsiniz. Çok basit şeyler bunlar. İşte zaten yayıncılar dikkat ederseniz gördüm, duydum filan hep sürekli onu belirtirler ki çakılmasın diye. Ben biraz zaten hile açık olduğu için çakılarak oynadım. Çakılsın diye oynadım daha doğrusu. Arkadaşlar bu şekilde. Umarım videomu beğenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.